Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Fenköy diye bir kitabımız var. Orada bir tane devre kuracağız.
Evet.
Elektrik devresi.
Tamam. Evet.
Şimdi nasıl kuracağımızı gösteriyor.
Önce malzemelerimizi tanıyalım. Bir tane lamba.
Lamba.
LED lamba kullanacağız biz.
Tamam.
9 voltlu pil. 9 voltlu pile dikkat edin.
Bir tane de anahtar. Bir tane de pil.
9 voltlu.
Evet.
Evet ama bu 9 voltlu arkadaşlar, 9 voltlu pile lütfen dikkat edin. Çünkü lambayı pat diye patlatabilir.
Yani fiziksel olarak böyle pat diye patlamayacak ama lambanız bozulabilir. O yüzden biz direnç kullanacağız. Hatta kalem pil de kullanacağız. Evet, şimdi devremize başlayalım. Önce devremizi şöyle tanıtalım. Bakın, pilin artı ucundan lambanın artı ucuna, sonra lambanın eksi ucuna anahtara, anahtardan da tekrar pilin eksi ucuna. Böyle bir devremiz var. Şimdi malzemelerimizi bu kitaptaki olanların haricinde bir tanıyalım. Biz burada 9 voltluk bir pil kullanacağız ve bu pille birlikte aslında bir direnç kullanacağız arkadaşlar. Çünkü kullanacağımız diğer bir malzememiz led lamba. Bu led lambayı buradaki pil yakabilir, bozabilir. Bunun yerine 1,5 voltluk piller de kullanabilirsiniz. Kaan, o pilleri bize gösterir misin?
Evet arkadaşlar, pillerinizin gücü yetmezse üst üste yan yana dizin.
Ben baba alabilirim.
İki tane pil kullanın.
Evet, iki tane kullanabilirsiniz. Bu da anahtarımız.
Yan yana dizin onları.
Bu da anahtarımız, pilimiz ve led lambamız neredeymiş bakalım.
Arkadaşlar bu kapıyı açan anahtar değil. Lambaları açan.
Öyle mi?
Evet, ışığı açıp kapatan anahtar bu
Bu piller geldi.
Evet.
alettir.
Bunlar da diğer pillerimiz.
Bu bize kaç tane pil lazım?
Aslında iki tane pil.
Baksana uzun. 9 voltlu pil çok küçük.
Arkadaşlar şu iki tane pil, bu iki tane pil lambamızı yakabilir. Yani lambamızı çalıştırabilir. Bunda dikkat etmemiz gerekiyor.
Dur, dur bir dakika.
Evet, devremizi kuralım arkadaşlar. Bu da board'umuz. Board'u eğer kullanırsanız böyle malzemeleriniz dik bir şekilde durur. Daha rahat montaj yaparsınız. LED lambanın da şöyle bakın, kısa bacağı eksi, uzun bacak artı.
Evet.
O uçlarına da dikkat edin.
E'yi mi bağlayacağız baba?
Efendim?
E'nin hangi ucuna bağlayacağız? Buraya mı?
Evet, şimdi iki tane yan yana olan ucu da bağlayabilirsin.
Buraya mı? Böyle mi? Böyle bağladım.
Tamam. İşte board'umuza lambamızı bağladık. Peki şimdi board'a bağladıktan sonra eksi uç artı uç hangisiymiş ona dikkat edin. Evet, sağdaki uç eksi. Tamam.
Soldaki uçta artı.
Şimdi anahtarımız var burada bir tane. Bu anahtara hemen bir tarafı dişi bir tarafı erkek olan kablomuzdan şöyle bir bağlantı yapalım. Ve diğerini de şöyle bir bağlayalım. Evet. İşte anahtarımız da hazır. Şimdi anahtarımızın bir ucu ops hemen lambamıza şöyle bağlayacağız. Şunu da kullanabiliriz.
Evet.
Evet, şu hat. Evet, aynı hizadaki olan
Böyle mi?
kısma bağlamış oldum. Şimdi Kaan, bir ucu artık şöyle olacak, geri kalan kısmı pilin üzerinden gelecek. Şimdi biz şu anda artı uca bağladık bu kabloyu.
9 volt bir.
Dolayısıyla eksi ucunu, yani lambanın eksi ucunu pilin eksi ucuna bağlamalıyız. Tamam mı? Şimdi lambanın, evet, şimdi direncimizi de kullanmayı unutmayalım.
Şimdi 9 volt pil aldık.
Lambamızın bir bacağına şöyle direnç, evet, direnç kullanmayı
Unutmayın.
unutmayalım.
Çünkü lamba patlayabilir direnç kullanmazsan.
Bozulur değil mi? Şimdi
Evet, patlayabilir.
direncin üzerinden,
Bozulabilir yani.
evet, bu uç eksiydi. Eksi uçtan alıyorum. Pilin, bakın şurası artı uçmuş. Burası eksi uç. Eksi ucuna bağlantı yaptım. Lambamızdan da gelen kabloyu artı uca bağlıyorum.
Deneyelim arkadaşlar.
Ve başarılı.
Evet, patlamadı.
Evet. İşte deneyimiz bu kadar arkadaşlar.
Patladı.
Hepinize teşekkür ederiz. Hayır, patlamadı Mete.
Kışa kardı kabloları o kadar.
Evet, eksi ve artıya mutlaka dikkat edin. Evet, lamba. Kaan, şu an lamba yanıyor ama senin elinden dolayı göremiyoruz galiba onu. Tamam, teşekkür ederiz. Videomuz burada bitiyor.